Arkadaşlar merhabalar. P D R Odası'nda hazırlamış olduğu bir rehberlik videosu ile sizlerle beraberiz. Ben psikolojik danışman, rehber öğretmen Hasan Hoca, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere EOKUL üzerinden Güzel Sanatlar Lisesi ve Spor Lisesi başvurusu nasıl yapılır? Bunun canlı bir örneğini göstereceğim. Şu anda ekranda göründüğü üzere arkadaşlar herhangi bir tarayıcı açıyoruz. Ben Google'ı açtım arkadaşlar. Buraya EOKUL yazıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıraya çıkan EOKUL yönetim bilgi sistemine tıklıyoruz. Ya da siz direkt tarayıcıya e okul meb nokta gov nokta tr yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ekran bu şekilde geldi. Aşağı doğru kaydırıyorum. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? iki bin yirmi yetenek sınavı ile, ile öğrenci alan okullara başvuru işlemleri. Kılavuz istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Listesini il bazında görmek istiyorsanız hangi okullar var il bazında onları görmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Başvuru yapmak için ise arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Biz şu an canlı başvuru yaptığımız için buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın yeni bir sayfa açıldı. İlk olarak arkadaşlar giriş kodunu istiyor. Buradaki kodu yazıyoruz. doksan yedi sıfır iki. Öğrencimizin T C kimlik numarasını yazıyorum arkadaşlar. Evet, T C kimlik numarasını yazdım. Buraya arkadaşlar okul numarasını yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar buradaki açıklama kısmını muhakkak okuyun. Giriş yap ve başvuru sorgula kısmına tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an göründüğü gibi ilgili öğrencimizin bilgileri çıktı arkadaşlar. Buradan aşağı doğru kaydırıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada okul türleri var. Spor lisesi, Güzel Sanatlar Lisesi ve başka bir türü daha lise var arkadaşlar. Seçiyorsunuz. Bizim öğrencimiz Güzel Sanatlar Lisesi'ne başvuracağı için buraya tıklıyoruz. Eğer spor lisesi olsaydı arkadaşlar buraya tıklayacaktık. Ya da herhangi bir ikisini birlikte seçebiliyoruz arkadaşlar. En az bir, en fazla iki tane seçebiliyoruz. Kurumları listeleyin ve seçin kısmına tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an aşağıya listemiz geldi. Seçiminizi Güzel Sanatlar Lisesi seçimini yapın kısmına geldik. Bakın burada iller var. Bizim adayımız Kayseri'de yaşadığı için Kayseri'ye geliyorum. Evet. Şu an arkadaşlar Kayseri Koca Sinan gördünüz. Ee, Güzel Sanatlar Lisesi çıktı ve okulun alanını seçiyoruz şimdi arkadaşlar. Müzik ve resim alanı var. Bizim öğrencimiz resimden girecek. Resmi seçiyoruz. Evet. Eğer spor lisesi durumunuz varsa, lisanslı spor branşınız varsa buraya giriyorsunuz. Buradaki maddelerden size uygun olanı varsa işaretliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa boş bırakıyorsunuz. Daha sonra bakın arkadaşlar, burada veli bilgileri kısmı var. Buraya veli bilgilerini giriyoruz. Buraya cep telefonunu giriyoruz. Buraya bir e-posta adresi giriyoruz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar ev adresini giriyoruz. Herhangi bir sağlık sorunu varsa seçiyoruz arkadaşlar. Adayımızın yok. Kaydet butonuna basıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu uyarı çıkacak. Kayıt işlemim tamamlanacak. Devam etmek istiyor musunuz? Evet diyoruz.
Evet arkadaşlar, başvuru da bu şekilde tamamlandı. Bu videomuzdaki basamakları uygulayarak rahatlıkla siz de Güzel Sanatlar Lisesi ve Spor Lisesi başvurularınızı E okul üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Okul hakkındaki bilgiler ve sınav hakkındaki bilgiler arkadaşlar muhakkak kılavuzu inceleyin. Aynı zamanda arkadaşlar gitmek istediğiniz lisenin web sitesinde ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar sınav hakkında bilgi yazıyor. Orada sınava dair bilgileri getirmeniz gereken materyalleri ve benzeri şeyleri de oradan okuyarak site üzerinden bakabilirsiniz. Kafanıza takılanları da ise arkadaşlar okulun iletişim bilgileri kısmından telefon açarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.